Merhabalar arkadaşlar. Az önce size edatlar konusunu anlattım. Bu videoda da edatlarla ilgili size etkinlikler yapmak istiyorum. Bu şekilde konuyu daha iyi pekiştireceğimize inanıyorum. Küçük kediyi kurtarmak için ağaca tırmandı örneğine bir bakalım arkadaşlar. Buradaki kullanılan edatımız için edatıdır. İçin edatı bu cümleye hangi anlamı katmış arkadaşlar? Bu cümlede için edatı amaç anlamıyla, küçük kediyi kurtarmak amacıyla ağaca tırmandı. Öyleyse biz buraya hemen amaç olduğunu belirtelim. İkinci örneğimize bakalım. Kışın gündüzler yaza göre kısadır. Burada kullanılan edatımız ise göre edatıdır arkadaşlar. Peki buradaki göre edatı cümleye hangi anlamı katmıştır diye sorduğumda ne dersiniz bana? Göre karşılaştırma anlamı katıyor bu cümlede. Hemen yazalım. Çiçekleri sulamak için kuyudan kova ile su getirdi. Bakalım bu cümlede bir tane mi edat var, birden fazla mı edat var? Bir bakalım arkadaşlar. Benim gördüğüm birinci edatım için edatı, ikinci edatım ise ile edatı arkadaşlar. İçin edatı bu cümleye yine amaç anlamı katıyor. İle edatı ise kuyudan kova ile, kova yardımıyla yani araç anlamı kattı. Dördüncü örneğimize gelelim. Kardeşim denizde balık gibi yüzer. Bu cümlede kullanılan edatımız ise gibi edatı. Gibi edatı bu cümleye hangi anlamı kattı arkadaşlar? Gibi burada benzerlik anlamı kattı. Proje ödevimi sabaha karşı bitirdim. Buradaki kullanılan edatımız ise diğer videoda anlatmıştım. E karşı şeklinde kullanılıyordu ya da a karşı şeklinde kullanılıyordu. Biz bu edatımızı cümleye hangi anlamı kattığını belirlemek için ne yapıyoruz? Bakıyorum proje ödevimi sabaha karşı, yani cümleme zaman anlamı kattı. Soru sormak üzere ayağa kalktım. Buradaki edatım ise üzere arkadaşlar. Peki cümleye hangi anlamı kattı? Üzere amaç anlamı kattı. Kar yağdığı için tüm yollar buz tutmuş. Buradaki edatım ise için edatı arkadaşlar. İçin bu cümlede ise cümlemize sebep anlamı katmış bulunuyor. Kendime göre bir iş buldum. Buradaki edatım ise arkadaşlar şöyle bakalım, göre. Göre cümlede hangi anlamı katmış peki göre edatı? Bakıyorum kendime uygun. Hemen yazdım. Ayşe için çok çalışmaz diyorlar. Ayşe için çok çalışmaz diyorlar. Buradaki edatım ise için edatı. Yani burada hangi anlamı kattı? Ayşe hakkında. Onunla ilgili değil mi?
Akşam Gaziantep'e uçakla gidecekmiş. Bakıyorum cümlemdeki edat, edat yok gibi görünüyor ama arkadaşlar ile edatı bazen bu şekilde de kullanılabiliyordu. Uçak ile, uçakla şeklinde. Öyleyse cümleye hangi anlamı katmış? Araç anlamı katmış. Son örneğimize geçiyorum. Ben ancak annemin yaptığı dolmayı yerim. Buradaki edatım ise arkadaşlar ancak. Ancak sözcüğüne dikkat ediyorduk. Ancak hem edat hem de bağlaç olarak kullanılabiliyordu arkadaşlar. Yerine sadece getirerek deniyorduk. Ben sadece annemin yaptığı dolmayı yerim. Uygun oldu mu? Evet, uygun oldu. Öyleyse biz buna ne diyeceğiz? Edat. Edatımız cümleye sadece anlamı katmış bulunuyor. Evet arkadaşlar, edat bölümümüzün etkinliği de bu şekildeydi.